Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baldi's Basics Trap Out of Control modunu nasıl yükleyeceğimizi göstereceğim. İlk olarak buraya Baldi's Basics Trap Out of Control yazıyoruz. Bir saniye. Kontrol yazıyoruz. Buradan Game Banana sitesine tıklıyoruz. Site çıktığı zaman aşağıya iniyoruz. Çok reklam çıkıyor. Ya buradan New versiyona tıklıyoruz. Buradan ya bir çekilir misiniz? Buradan buna basıyoruz. Buradan buna basıyoruz ve inmeye başlıyor. Şimdi ben bunu şöyle yapacağım. Şimdi buradan inen dosyamızı açacağız. Bir saniye, Trap Out of Control modunu açalım. Evet, böyle bir dosya inecek. Bunu buradan şöyle çıkart diyeceksiniz. Sonra burada çıkan dosyayı açacaksınız. Burada buna gireceksiniz. Burada buna bastığınız zaman işlem tamamdır. Ha bir de şurada OK'ye basacaksınız. Şimdi gördüğünüz gibi göstereyim hemen.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Education.
That's me.
Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar.